Merhaba arkadaşlar, ben NeYapar SanYap kanalından Alp.
Ben Bartoş. Bugün sizlerle Holiday Resort adlı map'te oynayacağız. Valla Alp sen ne yapacaksın bilmiyorum ama ben tam arkama gideceğim. Benim klasik taktiğim. Her, nerede doğarsam doğarım arkama giderim.
Ben seni takip ediyorum.
Çünkü bu map'te klasiktir yani.
Ben seni takip ediyorum.
Bilmeyen olsun.
Ee, bu arada artı yirmi like istiyorum. Artık beni de kırmayın.
Tamam mı? Yani like atarsanız memnun oluruz işte. Yani bir şeyler yaparız.
İzlemediyseniz, izlemediyseniz kanalımızı ziyaret edip diğer bölümleri de izleyebilirsiniz. Daha çok yeni ol-, daha çok yeni, e, bir kanal olduğumuz için böyle on on beş video var.
Aynen. Yani yok o kadar bile yok lan.
Yok ya. Vardır bu o kadar. Ya ondan fazladır ya da ondur.
Ee, bir Steam var. Başka da bir şeyim yok. Bu kim lan arkamdan? Alp, Alp gel. Alp sen misin? Ben de diyorum bu herifle, bu herifle kapışacağım iki saat şimdi.
Gel gel bak şu suyudan, sudan, şu şelaleden yukarı çıkalım gemiye.
Boş. Oğlum, sen takıl orada, ben Luna Park'ı topluyorum.
Busla beni.
Mal gibi oraya gittin yalnız şu anda.
Boş ver.
Ben direkt yukarı çıkıyorum.
Ee, e, dediğim gibi ilk önce isterseniz Bartuş'la benim ikinci Hunger Games videomuzu izleyebilirsiniz.
Aynen. Bu üçüncüsü olacak sanırım.
Yani bu üç olacak.
Ya arka arkaya çekiyoruz bu videoları şimdi. Az önce ikiyi bitirdik.
Depoluyoruz.
Depoluyoruz. Ya işimiz gücümüz.
Ama atıyorum bugün ikinci videoyu atarım gece yarısı. Yarın da üçüncü videoyu atarım gibi.
Ee, şeyim var. Flint'im var. Ya zor çıkıyor ya abi. Benim bildiğim Flint eşek gibi çıkardı eskiden.
Yani.
Yani şimdi bakıyorsun yani çıkmıyor abi ya. Kolay kolay çıkmıyor yani Flint o kadar. Ee, öyle işte. Her neyse hemen şu sarının altında. Aha kılıcım var. Iron chest plate'im var.
E, kılıcın ne?
Ee, wooden.
E, şey mi? Tahta mı?
Hemen şurada flint and steel'imi de yapayım. Tamam, bitti bu iş.
Benim geldiğim yer yani helikoptere doğru gelsen.
Kardeş çok yanlış geldin sen be.
Şeyimi kollasan.
Kıçını.
Öldürdün mü adamı? Helal.
Aynen.
Ha, Ender Pearl'üm var. Sana doğru.
Ben ben gerçekten çok barışçıl oynuyorum Minecraft. Sadece önüme adam çıkarsa kesiyorum. Onun harici hiçbir şekilde adamlara dokunmam.
Bir tane de demirim var. Sen neredeyiz? Neredesin?
Ben chest topluyorum. Söylesem bile map'i bilmediğin için bulamazsın beni.
Ben mi map'i bilmiyorum, söyle.
Şu anda Luna Park'taki e, mor şeylerin arasından dolaşıp dolaşıp chest topluyorum. Anladın mı nerede olduğunu?
Hmm.
Babayı anladın.
Ya işte mor roller coaster'ın oralardasın da. Adam peşimde.
Ha iyi, tamam kaç.
Ender.
Ölme bak. Ölürsen devam ederim videoya. Ha. Seni kickliyorum.
Aa, Ender Pearl attım, başka bir adamın şeyine geldim.
That is my luck. Fuck my life. I hate my life. Why? Aha aşağıda çok seksi bir herif gördüm.
Hemen biriyle team oldum. Şimdilik bununla takılayım. Hadi sen de gel de şu adamı al. İki demirim var. Böyle stick çıkarsa ee, şey benim iron kılıç.
Hayır.
Ya Allah Allah, ikisini ben çıkardım.
Stick daha zor çıkıyor.
Ya git.
Oh oh. Hacker boy seni.
Hadi Bartunç neredesin? Bartunç.
Tamam adam kesiyordum oğlum.
Ya hadi gel ama.
Rahatsız etme beni adam keserken.
Aha bir adam daha.
Sen neredesin şu anda?
Ya abi burada bir havuz var.
Aa, burada bir havuz var.
İşte o helikopterin oradaki kaydıraktan kaydım.
Oha abi tamam geliyorum. Çok uzaktasın ama benden.
Ama gel.
Tamam geliyorum. Şu anda helikopteri gördüm. Çok uzaktayım ama senden. Optifine'la görüyorum helikopteri.
Optifine ne be?
Optifine'ımız var koçum. Zoom işte. Onu Optifine kardeşim.
Ha. O benim modumda var.
Oo prosun yani. Lan. Aha chest buldum yanlışlıkla. Ama boşmuş. Why? Jesus why? Jesus why did you do this? Why?
Bak sen helikoptere doğru gel, ben de oraya doğru gidiyorum. Ortada bu.
I just want to know. Vay meşaleler çok güzel lan texture pack'imde.
Ama hadi gel.
Of çok.
Neredesin şu an?
Sana texture pack'in linkini atarım. İndir onu, çok güzel.
Tamam şu an neredesin?
Ş- e, geliyorum ben helikoptere, orada buluşuruz.
Tamam. Orada iki adam var, gitmiyorum.
Çok çok aptal bir yerdesin. Benim Steam'de var, Iron'ımda. Ne yapacağız biz o işi?
Ya ben yapayım lütfen, senin tahta kılıcın var.
Sana tahta kılıcı vereceğim. Sen veletsin.
Of tamam.
Dur aşağıda herif gördüm. Onu da kesip geliyorum.
Ya ama hadi beni kesecekler yoksa.
İyi tamam geliyorum bak. Sırf seni kesecekler diyorum. Yoksa o herifin anasını ağlatırdım.
Hadi geliyorsun değil mi?
Aynen yoldayım. Helikopteri gördüm ben şu anda. Dibindeyim hatta. H Q seni gördüm. Yanındayım.
Neredesin? Hani?
Arkan kıçına bak.
Heh hadi gel. Al sana bir tane de demir atayım. Yukarıda gel.
Dur tamam. e, Crafting table'a gideyim, orada atarsın.
Gel burada crafting table. Adam adam.
Jesus Christ.
Helal. Al. Attım. Şuraya. Al sen de tahta kılıcı at. Koruyayım seni.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ah bak dur item atacağım.
Hop, uba.
Ah, Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şunu da at, şunu şunu şunu. Evet tamam güzel, ben tamam.
Ee, bu arada e, kanalımıza e, on kişi, yani onda üç kişi, yani on kişi abone olursa onların arasından üç kişiye şey olarak seçeceğiz. Ee, bizim bizimle beraber e, oynama hakkını vereceğiz. Ama sırayla tabii. Aynı anda oynayamayacağız. Ne yazıyorum be o kadar tıkır tıkır tıkır.
Adamın teki İngilizce Dota oynayalım dedi. Ben de özür dilerim başka bir arkadaşla başka bir oyun oynuyorum dedi.
Dotan açık mı şu an?
Steam'im açık.
Ha, hadi gel. Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Doğukan'ın adam sesleri geliyor. Neredesin? Ha, sen ben de
O, o adam sesleri benden geliyor yalnız.
Nasıl?
Oğlum dibinde mal mal koşuyorum yarım saattir.
Hayır hayır, yani yıldırım çakıyor. Yani
Yo bende hiç öyle bir şey gelmiyor.
ölmüş. Bak şimdi gene gel.
Ha gel tamam. Ha ondan mı bahsediyorsun?
Hı hı.
Ha. Gel bak gel, burada chest var.
Nereye gidelim?
Oğlum burada chest vardı. Ha şurada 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 şurada. Almışlar.
Yansın buralar.
Değil mi? Orayı ben yaktım bu arada.
Biliyorum. Gördüm. Gel bak şuradaki kasino.
Ya gidelim abi. Ne yapıyoruz?
Hayır bak gel gel gel, takip et, neredesin?
Ya gel Luna Park'a gidelim abi. Luna Park'ta çok kişi ol.
Gel bak şurada kasino var.
Ya kasino işte aşağı Luna Park oluyor.
Bak. Ya niye vuruyorsun?
Yanlışlıkla oldu.
Gel bak gel.
Sen mal gibi yüz ben en...
Ya nereye gidiyorsun? Aha adam var. Bartoş niye bıraktın beni?
Na- tahmin et neredeyim şu anda?
Neredesin? Allah'ını seviyorsan neredesin?
Adamın kıçının arkasındayım.
Kaydıraktasın değil mi? Gördüm, yardıma geliyorum. Önünü keseceğim onun. Aha alttan da bir demir setli adam geliyor. Bak demir kılıçlı.
Tamam bırak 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 bırak. Bırak bırak.
Abi öldü. Aa, öldüm.
Tamam, kusura.
Arkasından da taş kılıçlı geliyor. Gel koru bari. Hele arkadan adam geliyor.
Ona ben çok vurdum. Vurma vurma bana vurma.
Hı.
Boost ister misin? Asalak atamadı. Helal be. Adamsın.
Al.
Artık paylaşma zamanı geldi.
Ne diyorsun lan? Tüm hepsini ben kesiyorum, sen otlanıyorsun her sefer.
Ama ben arkasında arkanda durdum yani.
Ah. Ben full iron'ım.
Ee, bu işime yarıyor.
Ha gene gene şeyim var.
Ne?
<laughs> Okum.
Al bak, bir tane okum var benim.
Stone at, bunu at. Aha gene Gapple'ım var bir de. I have got a one gapple.
<laughs>
Yürü gidiyoruz.
Gel. Bana vereceğin bir şey var mı? Gel bak, bu sefer takip et.
Valla çubuğum var, iki tane iron'ım varsa gidip şey kılıç yapabiliriz.
Bende bir iron'um var. Aha. Elmasım da var.
Yani iron kılıç var orada.
Ender Pearl'üm.
Iron kılıç al.
Aa, iron kılıcım oldu.
Tamam hadi giriyoruz.
Okey.
Bak dedim oğlum sana adam var diye. Adamın tam arkasına Ender Pearl attım.
Kaç stick'in var? Kendime yay yapayım.
İki tane.
Hadi be. Gel bak, bu sefer takip et. Ya yapma, Allah'ını seviyorsan yapma. Son kalbim biliyor musun?
Harbi mi?
Ha, hayır.
Yemek yesene salak. Aa buraya nereye gidiyor? Bu tuşa basmazsam ölürüm.
Go Power Rangers. Ne tuşuna? Ne oldu?
Bekle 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 bekle.
Bir yere açıldı. Oraya bir daha tıkla, bir yer açılıyor.
Ha lav açılıyor.
Hani? Nerede açıl?
Gitme gitme gitme, lav açılacak.
Açılmadı.
Abi açılacak, gitme sadece.
Açılmadı.
Abi bir şeyler var orada. Lav mav var. Ben biliyorum ya, gitme oraya.
Orada bir kırmızılık var aynen.
Elleşme yani o işlere.
Ee, bu arada uzun zamandır e, Hunger Games oynamadığım için biraz elim şey kötü. Yani kötü oynuyor.
Ben kesiyorum yani herifleri. Adam bahane arıyor şu an.
Yani aynen şu an bahane buluyorum. Bak gel takip et şuradan. Ya al. Gel şuraya.
Dur ben yavaşça ineceğim oradan. Senin gibi bodozlama atlanmaz oraya.
Ah, adam ölmüş.
Ha bak böyle inilir oradan. Merdiven diye bir şey var aşağı.
Ayakkabın var mı şey ayakkabı? Aha ben de fullemirim. Yapma yapma yapma. Abartı yapma.
Oltalıyorum oğlum, ne var?
Yapma işte. Stick versene bana bir tane.
Ok at. Ok at. Ok at.
Stick ver.
Ok at.
Okum yok. Stick ver.
Ok at. Ok at. Ok at.
Stick ver bana.
Ah.
Tamam gel şimdi burada crafting var. Gel.
Ben ben şunun üstüne çık.
Ya abi ayrılmayalım işte. Bak ne güzel yapmışız. Çok da geliştik. Gel şurada crafting var.
Ben bunun üstüne çıkacağım.
Gel kendime yay yapacağım.
Aa stick buldum.
Ka- kaç okun var?
Ender Pearl buldum. Yok işte.
Hiç mi yok? Ben bari kendim...
Tüm hepsini sana attım.
Salak. Mal. Gel hadi.
Şşş.
Yapma. Bakın.
Laflarına dikkat et.
Yani mikrofonuna yaklaş.
Tamam. Ay, uzaklaştım biraz az önce zaten. Belli olmuştur.
Bayağı belli oldu.
Böyle bayağı bir gerildim ar- arkaya doğru. Gerindim daha doğrusu. Hallelujah. Yapma oğlum yapma.
<laughs> Niye?
Çok kötü oluyor sesin.
Buralarda crafting bulmam gerek benim.
Oğlum ne crafting arıyorsun burada? Gel göstereyim sana hemen. Ne vereyim abime? Gel burada sana crafting bulayım gel. Biliyorum ben burada yer.
Ama
Allah'ım. Söylesene crafting arıyorum diye. Yürü. Hızlı gelmezsen crafting'i patlatırım.
<laughs> ha, T N T patlat. <laughs> Nereler şey oluyor.
O aşağıya bak. Biri buraları çok kötü yakmış.
Bura nasıl yanıyor? Ha, tahtaya doğru.
Tahtadan malak. Bak gel.
Hop biz de yakalım.
Lan çıkamıyorum buradan. İyi bunu yapmak istemezdim ama ah. Sen içeride kal. Çıktın mı beni bulursun.
Çıktım hem de Ender Pearl'süz. Ha, neredesin?
Tepende yukarıya bak.
Hani?
Yukarıya bak.
Bakıyorum.
Akiko göre.
Of, çok uzaktasın ya. Gelmem ben oraya ama. Nasıl geleyim?
Gel gel burada e, şey crafting table.
Nasıl geleyim ben oraya?
Ya çık işte şu aşağıdan gel. Bak. Hayır bura orası değil burası burası. Bak.
Dur bakalım. Arıyorum oraya.
Olduğum yer. Şu anda indim ben aşağı gel.
Go Power Rangers.
Baya yukarıya çıkacağız.
Oha, yaşayan haraçlar dokuz.
Aynen abi. beş dakika kalmış ona. yirmi dakika mı girdi sana şu anda?
Şu an bana kaç dakika girdi biliyor musun? on dört dakika girdi.
İyi bakalım. Hadi. Al şunu.
Aha.
Tamam en azından sekize düştük. Abi sekiz kişi deathmatch'e kalırsak büyük ihtimalle biz bu oyunun ikimizden biri ölür.
Yok be. Birbirimize kıçını kollarsak şey iyi.
Burada bir tane chest var, ona bir bakayım dedim de. İşime yarayacak bir şey çıkmadı. Ender Pearl'üm var sadece. Mal mal yerlere ışınlanmak için. Gel buradan dışarıya bakayım ben. Bak aşağısı yanıyor.
Abi ben yaktım.
Allah'ım senin çakmağın mı var ki?
Evet vardı, mikrofona yaklaş.
Bak çocuk seni aşağı atarım bana burada artistlik yapma burada.
Ya ne yapalım?
Aşağı inelim bence.
Ya yavaş yavaş in ya. Düşersin düşersin.
Oğlum velet misin?
Mikrofona yaklaş.
Velet misin diyorum. O pozisyon alıyorum şu anda oturmak için.
Aynen duy.
Gel orta, gel şeye gidelim. Takip et beni, göstereceğim. Haleluya, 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 haleluya. Ha şu sahil şeridine gidelim. Biliyor musun neresi orası?
Hayır.
Ee, Oğlum bu map'i biliyordun hani sen.
Ya uzun zamandır bir... Ya orada bir tane can kurtaran da böyle crafting var.
Evet. Benim dediğim daha havalıydı ama.
Ha.
Bu arada e, iki tane flint'im var. Çubuğum da var. Aha ben gidip ok yapacağım.
Bana da versene.
Sana baş veririm ben. İstiyor mu?
Hı hı.
Ne kadar? Çok. Sizi duyamadım. Çok fazla Bartunç abi. Oo. Denizlerin altında bir ananas da yaşar.
<laughs> Kara pantolon.
Sünger Bob, kare şort. Sünger Bob. Lan kes kare şortu bir kere.
<laughs> Pantolonu.
Salak kare şort.
Ya,
Abi bak. Beyler belirtin yorumlarda. Kare şort olduğuna adım kadar eminim.
ya short biliyorum da artık son zamanlarda pantolon e, diye.
Kurta- kurtarma şavaları güzelmiş ama olmadı be kardeş.
E, kim bana şeyden mesaj atıyor ya? Yayındayız arkadaşım.
Kardeş burada bak gel gel burada bir sürü ip var.
Heh. Aa, ne yapacaksın ki? Ne işine yarar?
İşim var.
Gel şunları da al. Bana şey versene Bartunç, ok. Lütfen.
Hayır.
Ya niye?
Çünkü ok, ok, ok sana veremem öyle. Vermemeliyim. O, sil o ok senin elinde çok tehlikeli olabilir. Bak yün yaptım.
Tamam kalsın o sende de.
Çok pis laglandırıyor.
Ya bana şey ver.
Yok yok.
Ya kaç tane okum var Bartunç, verir misin ama?
Kaç tane var? Bir.
Hakikaten mi?
Hayır tabii ki de. Salak nasıl bir olsun? Az önce sekiz tane ok yaptım.
E o zaman hadi ver şunu Bartunç.
Bak ok atarım sana. İstiyor musun ok?
Ya Bartunç atma, boş yere harcama. At biraz, ver bana.
Hayır. Ya oğlum benim ok, ok benim yay benim. Ok benim yay benim. Malzeme benim.
Ya bari iki üç tane at da seni savunayım.
Ok benim.
Bu arada Deathmatch'te öyle adamlara dalma. E, birbirimizin böyle kıçını kollayalım. Onlar savaşsın.
Yan yana duralım.
Aynen onlar savaşsın ama at ki iki tane. Biri sana gelirken böyle kullanırım.
Ah.
Heh, helal.
Ne ağladım be.
Üf, kim atıyor mesajı? iki dakika benim koru.
Alp adam geliyor. Alp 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 adam geliyor. Adam adam.
Ya yalan atma.
Sünger Bob, kara pantolon.
Alp, Alp yanıyorsun.
Hmm.
Yakayım mı?
Dur yapma Allah'ın sana.
Yakarım ki. Yakarım Roma'yı da yakarım.
Yakarım. Bir de yakarım hey.
Aa, gözü kara deliyim.
Deli. Gözü kara deli.
Yaparım bilirsin. Hop can kurtaran.
Neredesin yala?
Can kurtaran oldu.
Hop ben bir balıklama mükemmel bir atlayış.
<laughs> Onu biliyorum abi, çok komik o ya.
Nerede o?
Peki o. Abi su yok, direkt aşağı atlıyorlar. Mükemmel bir atlayış.
Seni yerim yerim yerim. Moralim
Gel gel. Moralim sıfır sıfır sıfır.
sıfır sıfır sıfır.
Neden?
Nerede o?
Lan ne oldu mikrofona? Oğlum nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Nasıldı? Denizin altında yaşar bir... Neydi o ya? Nasıldı?
Denizin altında bir ananas yaşar. Sünger bu.
Sünger Bob, kara pantolon. Bu arada şey yak, e, yaklaş. Aha, bak.
Oğlum Yunus Samet'in yanında doğdum sen.
Ben çok uzaktayım sana. Direkt Cehmir diye geliyorum senin yanına.
Tam seni gördüm oğlum, o kadar uzakta değilsin ki. Direkt tam karşında karşı karşıya doğmuşuz. Ben Yunus, Yunus Samet'e direkt gireceğim.
Okey.
Ee, sen de bana doğru koşmaya başla işte. Arada kalsın mı gerizekalı?
Tamam.
Bunlar zaten birbirlerini yer. Biz yan yana kalırsak bir sıkıntı çık.
Ya bunlar bize gelir bak. Dikkatli ol.
Benim yanıma gel direkt. Ender Pearl attı salak.
Ben de sana doğru atıyorum.
La ölme, öl diyor mu?
Ha Bartuç öldüm ben bak. Heh. Dal ya, vurma bana, vurma. Helal. Gel gel gel. Birbirimizin kıçını kovala. Kıçını kovala.
Al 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 o Golden Apple ye.
Al. Tamam. İyi.
Velede gel ya. Yemin ediyorum bir şey diyeceğim ama olmayacak Alp bak.
Sen mikrofona yaklaş bak, hazır etme şey, gitme gitme. Abi adam biri beni yakmış ya. Abi, vallahi bende bir sıkıntı var bugün.
Kestim. Oynayamıyorum diyor demiyor da.
Aa, bana niye vuruyorsun?
Ha,
Aha beni alıyor ya.
ben vurmadım.
Adam olmuş.
O herif görünürden yok- kayboldu. Tamam benim canım full, ben kafayı koyuyorum.
Helal.
Katniss! Katniss!
Bekle ben de bir toplayayım şunları.
Nasıl Katniss çaktım aga aga.
Aga aga aga.
Aga vallahi proyum ya aga ya.
Dur la ok toparlayayım bari ben. Oğlum hiç mi ok yok lan?
otuz okum var.
Bana flint ver.
Ama sana tek fazla vermeyeceğim.
Stick'in var mı?
Yok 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 yok.
Aa benim varmış. Ye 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 ye.
Kaç tane Gapple'ım var?
Yapalım sıfır bak.
Git al o zaman, ne yapayım?
Versene bir tane.
Yok.
Vay şerefsiz.
Bir şey deneyeceğim. Olmadı, bir dakikamız var.
Ya şu ok nasıl yapılıyor söyle öyle.
Ortaya stick koyuyorsun, aşağıya feather'ı koyuyorsun, üstüne de flint koyuyorsun. Ve hiç flint'im yok.
Olmadı. Ha üst üste oluyormuş.
O zaman olmuyordur.
Her neyse başla. Dur yemek yiyeyim. Başla.
Tamam.
otuz altı saniye kalmış hadi. Dur ya on saniye kaldı, ben bence öleyim bilerek.
Lan. Lan gel keseceğim seni şimdi zaten.
Ay motherfucker.
Sıfır canım gitti lan.
Ya vuramadım ki, bugün bende bir şey var. O zaman hemen Barkın sen söyle. Facebook hesabımızı.
Ben ona bir bir iPad mini yolluyoruz evine.
Aynen Facebook hesabımızı takip edene ve beğenene.
Bir iPad mini bizden, evet adamım lanet zenci.
Ee, aynen e, öyle bir hediye yapacağız. E, elli abonede sadece üç kişiye e, iPad mini yollayacağız. E, YouTube hesabımızda beğenip e, yorum atıp abone olmayı unutmayın.
Bak oğlum, mal gibi gelip sonra kanala gelip la siz iPad mini yollayacak lan.
Paylaşmayı
La demeyin, vallahi çok ağır küfür yersiniz, yemin ediyorum. Şaka olduğunu anlamayan gidip
Tamam yollayacağız ama hakikaten. Hakikaten yollarız. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> hakikaten yok.
E, elli abonedeki üç kişiye iPad mini. İyi günler, iyi seyirler. Eee Katniss.
Ben